Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Avukat Murat Çelik. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizinle kitap kanallarının bir nevi magazin videoları olan kitap kargosu açılış videosu paylaşacağım sizinle. İzleyicilerin kanal sahiplerinden en fazla istediği videolardan bir tanesi olduğunu biliyorum. Çünkü ben de bazı kitap kanallarını takip ediyorum. Orada da en heyecanla beklediğim videoların bazıları da hakikaten kitap kargosu açılış videoları oluyor. Ben de zaman zaman sizinle bu tür videolar paylaşacağım. Bu siparişlerimi Amazon Prime'dan verdim. Amazon Prime hakikaten çok hızlı gönderiyor kitaplarımızı. Ben Hatay Antakya'da yaşıyorum. Bildiğim kadarıyla Amazon İstanbul'da ve 2 günde kitaplar elime ulaşıyor. O yüzden Amazon'a teşekkür ediyorum. Evet, şimdi gelelim kargomuzun açılışına. Burada kaç kitap olduğunu şu an hatırlamıyorum ama sanırsam 6-7 tane kitap vardır. Evet. Evet, çok güzel kitaplarımız var. Birazdan daha detaylı anlatırız. Bir tanesi ünlü Rus yazar Vladimir Nabokov'un İnfaza Çağrı isimli kitabı. Bir diğeri ünlü Rus yazar Alexander Pushkin'in Erzurum Yolculuğu isimli anı kitabı. Bir kitabımız ise Amerika'dan, yazarı değil de derleyeni var. Annette. Bu kitabı derleyen Annette Gordon Reed isimli bir şahıs. Irkı Mahkemeye Çıkarmak, Amerika Tarihinde Hukuk ve Adalet isimli bir kitap. Bernhard Schilling'in Geçmişe İlişkin Suç ve Bugünkü Hukuk isimli kitabı. Helmut Ortner'in Acımasızca Alman, Hitler Diktatörlüğünde Failler ve Kurbanlar isimli kitabı. Ülkemizin önemli akademisyenlerinden Tanıl Bora'nın Türkiye'nin Linç Rejimi isimli kitabı.
Ünlü İtalyan hukukçu Cesare Beccaria'nın Suçlar ve Cezalar isimli kitabı ve çok sevdiğim Türkiye'nin yetiştirdiği büyük felsefecilerden Nermi Uygur'un Tadı Damağımda isimli kitabı. Bu hocamız 2005 yılında aramızdan ayrıldı. Kendisi adeta Platon Akademisi'nde ya da Aristo'nun lisesinde yetişmiş gibi harika bir insan idi. Kendi okuma serüvenlerini, okuduğu kitapları tanıttığı Booktuber'lar içinde efsanevi bir kitap olarak anılabilecek muhteşem bir kitap. Okumadım. Yeni bu kitabın varlığından yeni haberdar oldum. En kısa zamanda okuyacağım. Okuduğum zaman da sırf bu kitaba özel bir video çekip yayınlayacağım. Değerli arkadaşlar, bu kitaplarla ilgili kısa bilgilendirmeler de yine yapmak istiyorum size. Nermi Uygur beyefendinin kitabından bahsettim. Bunun içeriklerine, indeksine birazcık bakacak olursak, Kitap Kitaptan Kitaba Kitapla isimli bir başlık da taşıyor. İndeksinde çok güzel şeyler gördüm. Öyle ki kitap çağrıdır, kitap penceredir, kitap insandır, kitap aynadır, kitap arkadaştır, kitap besindir, kitap gömüdür, kitap sağlık yoludur, kitap ağaçtır, kitap denizdir, kitap evrendir başlıklarıyla yazılar var. Oldukça kapsamlı, yaklaşık 500 sayfalık bir kitap. Türkiye'nin en büyük felsefecilerinden bir tanesinin Tadı Damağımda ismini vermeyi layık gördüğü bir kitap. Eminim içerisinde bahsettiği kitaplar bizlerin de damağında muhteşem bir tat bırakacaktır. İtalyan hukukçu Cesare Beccaria'nın Suçlar ve Cezalar hakkındaki kitabı da yaklaşık 250 yaşında olan bir kitap. Bütün hukukçuların evinde, kütüphanesinde bulunması gereken bir kitap. Bunu okumadan hukukçu olunmaz desek oldukça yeridir. Yine oldukça kapsamlı, yaklaşık 220 sayfalık bir kitap ama içerik olarak her şey var. Yani sürgün ve zor alımlar, cezaların ılımlı olması, ölüm cezası, tutuklama, yargılamalar ve zaman aşımı, kanıtlanması, zor suçlar, intihar, yargıçlar, ödüller, pek çok hukuki konuyu ve düşünceyi dair kendi görüşlerini paylaşmış. Kitabı çeviren de bir zamanlar Yargıtay Başkanlığımızı da yapan ünlü yargıç Sami Selçuk. Bahsettiğim gibi Tanıl Bora ülkemizin önemli aydınlarından, akademisyenlerinden bir tanesi ve linç üzerine bir kitabı var. Bir hukukçunun linç kavramını gerçekten iyi bilmesi gerekiyor. Geçmişte bazı kişilerin işte diğer bazı kimselere yönelik kaba kuvvet girişimlerine linç adını veriyor idiysek de bugünlerde artık sosyal medya linçleri de gündemimizde. Tabii ki bu geçmiş dönemdeki yani fiili linçleri ele alan ve Türkiye'deki önemli linç olaylarını da açıklayan bir kitap. Ben de henüz okumadım ama en kısa zamanda okuyacağım. Hitler Diktatörlüğü'nde Failler ve Kurbanlar isimli alt başlıkta daha doğrusu bu kitapta dünyanın bütün ülkelerinin, bütün demokrasilerin her an karşı karşıya kalabileceği diktatörler ve bu şekildeki yönetimlere karşı uyanık olmamızı sağlayacak, bilinç ve farkındalık kazanmamızı sağlayacak bir kitap. Elbette hukukçuların böyle bir kitabı da görmezden gelmemesi gerekiyor. Yine temelde Nazi Almanya'sında işlenmiş soykırım suçu etrafında yazılmış bir kitap. Bernhard Schilling'in Geçmişe İlişkin Suç ve Bugünkü Hukuk. Yani geçmişte işlenen suçların aradan geçen zamanda bugün birilerini sorumlu tutup tutmayacağına dair bir kitap. Özellikle ülkemizin de Ermeni soykırımı suçlamasına maruz kaldığını düşünürsek ve gündemde sıcaklığını koruduğunu düşündüğümüzde hukukçuların bu kitaptan faydalanabileceğini düşünüyorum. Bugün demokrasinin beşiği olarak kabul edilen ve bütün dünyaya demokrasiyi yaydığını iddia eden Amerika'da Amerika tarihinde hukuk ve adalet alt başlıklı ırkı mahkemeye çıkarmak daha çok siyahi insanların Amerika'da karşılaştığı sorunlar temelinde yazılmış bir kitap. Dünyayı daha iyi anlayabilmek ve tanıyabilmek adına da bu kitabın okunması gerekiyor. Ben de kütüphanemde bu kitabın bulunmasını istedim. Hukukla pek alakası olmasa da yine bir savaş döneminde ünlü Rus yazar Pushkin'in Erzurum'a olan bir seyahatini bizzat kendi gözlemlerini, anılarını anlattığı bir kitap. Bundan dolayı Pushkin çok tarafsız gözlemlerle anılarını yazdığı için memleketinde ciddi eleştirilere, tenkitlere ve hatta sürgüne varacak kadar eleştirilere maruz kalmıştır. Bu anlamda da değerli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir aydının tarafsız olma sorumluluğunu göstermesi ve bu tarafsızlık nedeniyle de karşı karşıya kaldığı zulmü gözler önüne sermesi açısından değerli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Tabii bu karşı karşıya kaldığı şeyleri yazmıyor, anlatmıyor bu kitapta Pushkin. Ancak bu anılarından dolayı başına da bir sürü iş geliyor. Kitabın çevirmeni de ünlü şairimiz Ataol Behramoğlu. Evet ve Vladimir Nabokov İnfaza Çağrı. Arka kapaktan okuyacak olursak, yasa uyarınca idam hükmü Cincinnatus C'ye fısıldanarak bildirildi. Herkes birbirine gülücükler saçarak ayağa kalktı. Yani oldukça enteresan bir kitap olduğunu düşünüyorum arka kapaktan edindiğim bilgi ve izlenime göre. Bu da muhtemelen sizinle özel videosunu paylaşacağım kitaplardan bir tanesi olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.